Merhaba, bugün size ailede psikolojik sağlamlığı korumanın ve geliştirmenin önemini anlatacağım. Peki bu neden mi önemli? Gelin sizinle bir yolculuğa çıkalım. Hayatta çok çeşitli olaylarla karşılaşırız. Karşılaştığımız bazı olaylar yaşamımızı kolaylaştırıp bizleri mutlu eder. Hmm. Bazı olaylarsa bizleri fiziksel, psikolojik ya da sosyal açıdan zorlayabilir. Bunlar bazen deprem, sel, yangın gibi doğal afetler, savaşlar ya da salgın hastalıklar olabilir. Bunları genel olarak travmatik yaşam olayları olarak adlandırabiliriz. Öncelikle yaşanan olay karşısında bilimsel, somut ve gerçekçi bilgiler edinin. Bu süreçte güvenilir olmayan çok farklı kaynaklardan gelen ve birbiriyle uyuşmayan bilgiler yaşadığınız belirsizliklerin çoğalmasına ve aile içinde karmaşaya yol açabilir. Bu nedenle yaşadığınız olayla ilgili olarak yetkili kişi, kurum ve kuruluşlardan gelen doğru bilgilere göre hareket edin. Medyayı sağlıklı kullanın. Olumsuz haberlere ve görüntülere sürekli olarak maruz kalmak, çocuklar başta olmak üzere aile üyelerinin kendilerini yoğun tehlike ya da tehdit altında hissetmelerine neden olabilir. Bu nedenle yaşanan olayla ilgili haberleri sadece belirli zaman aralıklarında takip edin. Aile içindeki günlük aktivitelerin ve rollerin sürdürülmesine özen gösterin. Travmatik yaşam olayları karşısında ailenizin psikolojik sağlamlığını korumanın en etkili yollarından biri, aile içindeki günlük işleyişi mümkün olduğunca devam ettirmektir. Aile içindeki herkesin yaşına uygun düzeyde sorumluluk almasını sağlayın. Özellikle çocuklar, başkalarına yardım ederek zorlu yaşam olaylarıyla daha etkili baş edebilir. Yaşanan tüm zorluklara rağmen ailenizle birlikte vakit geçirin ve eğlenceli şeyler yapın. Bu sayede yaşanan tüm zorluklara ve olumsuzluklara rağmen hayatta mutlu olmanın mümkün olabileceğine dair iyimserlik ve umut gelişir. Aile içi iletişimi artırın. Zorlu yaşam olayları karşısında çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi ve anlamlı şeylerden biri onlarla sürekli iletişim içinde olmaktır. Duygulara odaklanmaya özen gösterin. Aile üyelerinin yaşadıkları duyguları birbirlerine uygun bir dille açıkça ifade etmeleri, yanlış anlaşılmaları önler, empati kurmayı kolaylaştırır. Ailede güven duygusunun gelişmesine destek olun.
Aile içinde var olan güven duygusu aynı zamanda çocukların psikolojik sağlamlığını da artırır. Bu yüzden gerçekçi bir şekilde güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verin. Çözüm odaklı problem çözme stratejileri kullanın. Yaşadığınız zorlayıcı olay sonucunda karşılaştığınız sorunları belirleyin ve bunları hep birlikte nasıl çözebileceğinize odaklanın. Tutum ve davranışlarınızla aile üyelerine model olun. Ailedeki psikolojik sağlamlık, bireysel psikolojik sağlamlığı da artırır. Bu nedenle bir yetişkin olarak travmatik yaşam olayları karşısında psikolojik sağlamlığın nasıl korunabileceği konusunda aile üyelerine rol model olabilirsiniz. İşte ailenizin psikolojik sağlamlığını korumanın ve geliştirmenin yolları bunlar. Daha mutlu, huzurlu ve her açıdan sağlıklı bir aile için bu kurallara uymaya özen gösterin. Hoşça kalın.